Hepinize merhaba arkadaşlar tekrardan. Bugün size efsane bir içecek tarifi sunacağım. Tarifimiz şöyle. Bir tane First yeşilden, sonra çilekliden bir tane, sonra da ahududu karadutludan ekliyoruz. Ama şöyle 3 parça olması gerekiyor. Bakın. İlk önce bunları atıyoruz. Sonra kola ve Fanta kullanıyoruz. Malzemelerimiz 3 adet zaten. Şöyle yarısına kadar ekliyoruz. Göstereyim. Ama ilk önce Fanta ekleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Şöyle yarısına kadar olması gerek. Şu şekilde. Şu şekilde işte. Şimdi kola ekliyoruz birazcık. Ev niye sessiz söyleyeyim. Teyzemin evi. Teyzem gitti bir yere. Neden gitti bilmiyorum. Ben de kaldım. Abim gelecek zaten. O yüzden yani Yusuf elini çekiyorum bu videoyu. Gördüğünüz gibi. Görünüşünü size hemen göstereyim. Ama sonra rengi açılsın diye şu kadar Fantamızı ekliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ve tarifimiz bitti. Afiyet olsun. Görünüşü şu şekilde olacak. İçine de sakızlar duracak. Evet, kendinize iyi bakın. Bye bye. Ben gittim.